Evet arkadaşlar, Melisa devam ediyor. Vallahi bitiremedi. Aç kaldık. O yüzden yine devam ediyoruz. Melisa ne yaptın? Yumurtayı mı kırdın?
Görüyor musun buradan neler yap?
Melisa yumurtayı kırdı arkadaşlarla mutfakta devam ediyor.
Alabilirsin. İstediklerini her zaman alabilirsin.
Hiç yorulmuyor. Enteresan bir şekilde. Biz bayılmak üzereyiz ama <laughs> açlıktan ve yorgunluktan.
Ama
Melisa.
ama bazen ablamla az tartışırız.
Evet arkadaşlar. Bebekler çoğalıyor.
Hadi gel bak, süremiz bitti. Hadi gidiyoruz. Az kaldı. Hadi gel.
Bak. Bebişler çoğalıyor. Aha düşürdü. Anam düşürüp nasıl yerden koyarsın tencereye yıkamadan Melisa düşürdün, yıka. Tamam. Unutma, tamam mı? Tamam. Yetişemiyoruz Melisa.
Ya abla seninki nasıl?
Böyle yapalım. Tamam.
Kafan çok sert galiba.
Evet.
Koy.
Melisa niye niye yemek pişmedi de şimdiye kadar?
Annem anne. Ben ekmek koyuyordum oraya.
Ekmek mi koydun oraya?
Ama yok. Ben hep
Ekmek oradaydı aşkım.
bir tane, iki tane vardı.
Tamam gel bakalım, uzaklaş bakalım. Birlikte. Evet Melisa yemeğine bakalım. Kaç tane yumurta koydun Melisa?
Baba ne?
İki, iki tane bıldırcın yumurta.
Hayır.
Bir tane tavuk yumurtası.
Abi nasıl yapayım hatta sana?
Hmm, çok güzelmiş. Melisa başka ne koyacaksın?
Kaşık nerede?
Bence biraz soğan koyalım mı Melisa? Soğan da koy bence.
Kaşık nerede abla, görüyor musun? Nerede kaşık vardı? Bende de kaşık.
Burada. Ke- kepçeyi al.
Değil. Büyük kaşık lazım bana.
Ha, sen kepçeyi al Melisa.
Ben de bunu istiyorum. Ha?
Tamam bir tanesini al.
Ay bu
Oraya girmez ki annem o.
Aa, gözleme de yapabilirsin. Bak burada kabak.
<laughs> Melisa gözleme yap. Melisa gözleme yap. <laughs> Ay Melisa gözleme de yapabilirmiş.
Kahveni iç.
Aa çok teşekkürler. Sonunda bir şey verdin bana içmeye.
Hayır ama içmeyin. Önce yemekiniz gelsin.
Ama yemeğimiz gelmiyor.
Önce bir dakika.
Melisa çok açız ya. Evet arkadaşlar. Burada iki tane aşçı var ama herkes aç. Evet.
Ay ne biçim yiyor ya?
Açlıktan bayılacağım.
Duyuyor musunuz arkadaşlar? Herkes açlıktan bayılıyor. Gerçekten kimse yiyemedi maalesef. Aa, yardım edin. Melisa, aç bıraktın anneyi bugün.
Doymadın mı sen de?
Ben doymadım hala.
<laughs>
Ben sana bir şey alabilir miyim?
Melisa, yemek geliyor mu sonunda?
Değiştirelim mi bunları? Evet. Tamam. Hadi anne. Hayır, dur şu anda bir şey sorup geliyorum.
İrem, İrem abla de. Kime?
Melisa, ben açım. Ben yoksa gideceğim şimdi. Ben çok acıktım gerçekten. Çok fena acıktım ben. Bir daha bek daha beklemiyorum. Benim tabağım boş. Tabağım boş. Çok açım.
Sen de zıplamak ister misin?
Oh, çok şükür yemek geldi. Yiyebilir miyim? Yarım yumurtamız var. Yarım yumurta olsun.
Ne yapalım?
Burada da yemek var. Yiyelim. Çok çok teşekkür ederim.
Bitti mi?
Ellerinize sağlık. Çok güzel yaptın.
Verin verin.
Verdim verdim, alın alın.
Şimdi
Çok teşekkür ederim. Onlara da mı yemek vereceksin? Herkese ver, herkese. Aa, yıkayacak mısın?
önce yıkayacağım.
Evet, önce yıkayacağız.
Bak biz burada yemek yapıyoruz.
Tabii. Mikrop olmasın değil mi? Mikrop bakteri mi kapıyor?
Aa, yapma. Ben de sana küstüm.
Anne, beyaz yumurta da var.
Evet, bakalım bakalım. O ne? Kız o ne?
Evet yumurta.
Aa, beyaz yumurta da var. Öbürsü köy yumurta değil mi sarı? Köy yumurtası ya o. Tamam.
Neye geliyorsun?
Sen bence kek yapmayı bilmiyorsun.
Tamam. Yap.
Önce suya yapalım.
Melisa yıka.
Neyli kek yapıyorsunuz?
Ha bu.
Sade mi çikolatalı mı?
Bakayım rengine.
Hmm.
Bakayım faydalarını. Soğanlı peynirli al. Alabilirsin.
Aa, sandviç mi o? Tamam, yıka hepsini.
Onun içinde soğanlı peynirli var.
Oo, çok iyiymiş.
Bak bu.
Bayağı acıktık.
Ben şunu alayım. Ben şunu alayım.
Melisa, nasıl bir kafe bu?
Şunu
Melisa sen ileride işletme açma bence.
Ha?
Aç kaldık aşkım.
Müşteriler aç kalır yoksa. Bayılırlar açlıktan.
Sen gördün mü? Herkes aç kalmış. Hızlıca yemek ver insanlara.
Böyle pişti.
Çaydanın içinde mi pişiyor?
Ama önce bir dakika.
Ay bakayım sen çay. Eee çay
Ah, arkadaşlar aç kaldık. Gerçekten çok aç kaldık.
Çay ne nerede?
Evet. Bizim maceramız böyle. Maalesef Melisa sadece yemek pişiriyor. Başka bir şey yapmıyor.
Şey de olabilir.
Kaymadı bile Melisa.
İki tane şey.
Bir defa kaydı sadece.
Aynı bunun gibi olabilir.
Melisa, buzdolabını açık bırakmışsınız, bozulacak.
Nerede var?
Tam, tamam, ka- kalsın kalsın aşkım.
Aa, burada radyo var. Radyo var. Burada.
Evet, o bir fırın, minik fırın.
Ha? Yani Anne bu altı yok. Bunu da alabilirsin burada süt. Aa, bu süt mü anne?
Un.
Ama süt dedi ona.
Tamam. Sen dedi ki o un.
O süt.
Un yazılmış.
Hayır, onun onu onu şeye döküyoruz.
Evet.
O, o açıyoruz böyle kapağını. Ondan sonra onun fırt diye sı, sıkıyoruz, içine doluyor böyle.
İçiyoruz. Öyle mi?
Şey diyeceğim ama süt orada.
Aa.
Arkadaşın elindeki un.
Hamur yapmak için var ya, börek yapmak için dedin ya, baklava yapmak için un.
Gözleme yapacağım.
Tamam, yap bak.
Gözleme bak bu.
Aa, evet.
Evet, pata patatesli yapar mısınız?
Ha?
Patatesli.
Yaparım.
Tamam, teşekkür ederim.
Abla çok acıkmış, hızlı yap ama.
Hı.
Melisa dolduruyor, dolduruyor. Ama bize yedirmiyor.
Melisa, verdin mi yemek annene?
Necip.
Verdi ama daha vermiyor. Bitti diyor.
Yedim hepsini. Tek başıma. O kadar acıkmışım ki.
Evet arkadaşlar, aç kaldık. O yüzden bitirmek zorundayız. Güçlerim bitiyor. Melisa sayesinde güçlerim bitiyor. O yüzden arkadaşlar sonraki videolarda <laughs> görüşmek üzere.
Evde annenle
Yoksa bu mutfaktan çıkmaz.
Anneannem de yapıyorum.
Ben size bir göstereyim burayı.
Yapamayacak.
Çünkü Melisa zaten oynamıyor. Burada futbol sahası var. Burada böyle bir yer. Çok güzel. Bakın burada oyuncaklar. Tartı var böyle. Böyle koltuk var. Trambolin. Böyle kaydırak var. Böyle. Burada da bilim adamları, misketin odası. Burada bir oyun var. Orada gösterdiğim gibi. Orada da bir pembe trambolin var arkadaşlar. Ve Melisa Mutfakta yemek yapmaya devam ediyor arkadaşlar. O yüzden biz gerçekten bence bitirelim videomuzu. Değil mi Melisa?
Hayır.
Çünkü sen bize yemek vermedin. Biz bayılıyoruz. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Sonraki videolarda bizi takip edin. Videolarımızı izlemek için sizi öpüyoruz. Sizi çok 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 seviyoruz. Ve sonraki videoda inşallah annesine yemek ver. Ah, verdi yemek. Verdi yemek. İnanılmaz. Çok teşekkürler. Ah, ve döktü yemeğimi. Hayır.
Abi şu bu yemek var.
Var mı burada?
Bir tane.
O zaman bunu yiyip mutlu olayım.
Ay bak iki tane yemek var.
Tamam. Yufkayla yiyeceğim değil mi? Arasına koyup. Çok teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık hanımefendi.
Böyle gidelim.
Tamam. O zaman ne diyoruz Melisa? Bay bay diyoruz. Bay bay diyoruz. Arkadaşlar ne yapacaksın? Ne? Yeniden mi deney mi yapacaksın? Deney mi yapacaksın? Bir defa kay istersen. Hiç kaymadın ki. Melisa bak saatimiz bitmek üzere. Sen kay, çıkacağız birazdan. Bak saat bitiyor. Bak diyorlar ki saatimiz bitiyor. Hızlı kay. Hızlı hızlı öyle bitirelim videomuzu. Bakın Melisa bana yemek verdi. Biraz güçlendim. Arkadaşlar o yüzden Melisa Melisa koş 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 koş. Koş kızım koş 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 koş. Koş kızım koş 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 koş. Melisa'yı takip ediyoruz.
Şuradan ne?
Oradan hiçbir şey.
Kitabı tam. Sadece.
Bak baba diyor ki saatimiz bitiyor. Bitiyor, o yüzden kayıyoruz Melisa. Evet ve toplar içine. Yat biraz toplar içinde. Melisa.
Teyze gel.
Herkese bay bay arkadaşlar. Abone olun Melisa'ya.
Abi dostum.
Evet, bay bay.